Selamlar değerli dostlar. Ee, şimdi size kabaca e, özel üretim süper çimçit dediğimiz çimli çit ürünümüzü anlatmaya çalışacağız. Değerli arkadaşlar, şimdi çimli çit bir normal ürünümüz var. Bir de özel bir ürünümüz var, süper çit dediğimiz. Onun arasındaki farkı anlatmaya çalışacağız. Öncelikle kıymetli arkadaşlar, fiyat farkı çok fazla tabii. Süper çim, çimçit dediğimiz ürün biraz pahalı ama çok farklı, çok şık. Yani e, iç mekanlara yakın, el teması olan yerlerde özellikle tercih etmeniz gereken bir ürün. Veya yılbaşı kutlamalarında, süs ağacında veya çiçek e, süsleme yapacağınız, çiçek böcek asacağınız alanlarda özellikle almanız gerekecek. Bu sebepleri anlatacağım size. Yani bu ürün çok pahalı. Örneğin bugün için fiyat söylüyorum. Yani ileride kullanamayabiliriz bu fiyat ama bugün için fiyatımız yedi yüz lira civarı metrekaresi. Peki normal rutin çimçit ne kadar değerli arkadaşlar? Rutin çimçitimizde bugünkü fiyatı yaklaşık iki yüz lira. Peki ben iki yüz liralık ürünü değil de yedi yüz liralık ürünü neden alayım sorusu gelecektir. İşte bu iki ürünün arasındaki farkı sizlere anlatmaya çalışacağım kıymetli arkadaşlar. Önce normal ürüne bakalım arkadaşlar. dört buçuğa dört buçuk göz aralığı vardır. Göz aralığı da nedir arkadaşlar? Bakın şu baklavaların örülme aralığı dört buçuk santim. Yani görünmezlik, dışarıdan bakınca yüzde seksen, yüzde doksan kapatır bu arkadaşlar. dört buçuğa dört buçuk göz aralığı dediğimiz budur, bu özelliktir. İçinde galvaniz telin kalınlığı vardır. bir nokta beş bir nokta altı milim yapılır. İki kattır o, bükülerek yapılır. Sonra da önemli olan bu folyoların kalitesi değerli arkadaşlar. Şimdi bu ekonomik üründe şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bu malzeme solma yapar. Aşırı güneş abandığında, yaz, yaz güneşi abandığında solar değerli arkadaşlar. Şöyle yapısına yakından bakın. Bunlar P V C folyolardır. Şimdi bir deneme yapalım. Buradaki lifi tutup çekelim arkadaşlar. Kolay kopacaktır. Gördünüz mü? Tık diye koptu. Bu yağmurlu, buzlu havalarda buz tuttu, yağ, kar yağdı, buz tuttu, rüzgar çıktı. Bunlar kopabilir arkadaşlar. Bu da malzemenin iki üç sene içinde azalmasına sebep olabilir arkadaşlar. Çok aşırı güneşte de solar. Peki diğer süper kalite dediğimiz ürün Ne olur böyle bu durumda? Şimdi değerli arkadaşlar, yine yakından bakalım arkadaşa. Şimdi arkadaşlar, bunun içindeki tel yapısı diğer ürünün aynıdır. bir nokta altı milim kalınlık galvaniz paslanmaz tel. Diğer ürün aynıdır. Fark bu iptedir değerli arkadaşlar. O da çok ciddi bir farktır. Bakın bu ipi çektiğinizde arkadaşlar kopma şansı yok. Elinizi keser, yine de kopamaz. Bakın gerdiriyorum. Dikkat edin, asılıyorum. Elimden kayıyor, kopamıyor. Niye kopamıyor? Bu dikine üretilmiş iplerden, yani çim halı iplerinden, sonsuz iplerden, misina gibi iplerden üretildiği için yatay değildir. Dibinde de bir kesik olmadığı için, uçlarından kesildiği için malzemenin ipleri kopamaz arkadaşlar. Son derece sağlamdır. Peki yetti mi? Hayır. Bu ipler U V, U V korumasına sahiptir. Güneşe karşı kavga eder değerli arkadaşlar. Solmaz. Yani sekiz yıl, on yıl bu ürün aynı renginde kalır. Yağmur, güneşte işte tozlanır vesaire. Her yağmur yağdığında, su geldiğinde yeni gibi olur değerli arkadaşlar. Böyle bir fark vardır bu üründe. Bu ürün son derece kalitelidir. Ürünün ölçülerine gelince diğer iki ürün de aynıdır arkadaşlar. Eni bir metredir, bir yirmidir, bir ellidir, iki metredir. Boyları on metre üretilir. İstediğiniz boyda yapılabilir ama on metre yapıyoruz. Diğer ürün de, ucuz ürün de aynı ölçülere sahiptir kıymetli arkadaşlar. Orada bir fark yok. Bundaki çok bariz fark değerli arkadaşlar. Göz aralığı yine aynıdır. dört buçuğa dört buçuk gibidir. Kıymetli arkadaşlar, iplerinin kopamayışı, çok sert oluşu, güneşe karşı kavga etmesi, solmazlık özelliğinin olması bu malzemeyi harika hale getirir değerli dostlar. Böyle kabaca anlatmış olalım. Süper çimçit dediğimiz ürünü son derece şık, elinizi rahatsız etmez, polyester iptir, son derece kalitelidir. Kopma olmaz. Diğer ucuz ürün de burada, onu da gösteriyorum size. Her iki ürünü de üretiyoruz. Her ikisi de bizim ürünümüz. Bu ticari bir video değil, size bilgilendirme amaçlı ne aldığınızı bilmeniz, bilerek almanızı sağlamak için, faydalı olmak için çektiğimiz bir videodur arkadaşlar. Sağlıklı günlerde kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Beğenen değerli dostlarımız bir tık beğeni atarlarsa, abone olurlarsa tabii ki uzaktan buradan teşekkür eder, sevgimizi, saygımızı kendilerine ulaştırırız. Dostlar, sağlıcakla kalın.